Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz parka gidiyoruz. Parka.
Öpücük at. Hadi öpücük ver. Hı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı sizi çok seviyorum. Bye bye.
Hadi koş bakalım. Elif Hira. Bugün hava güzel mi?
Hava güzel.
Güneş mi var?
Güneş. Güneş.
Hadi bakalım o zaman koş. üç, iki, bir. Koş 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 koş.
Baba geldi. O ne? O ne? O ne? O ne?
Elif koşuyor arkadaşlar. Havayı güzel görünce kendinden geçti. Bana bak. El salla arkadaşlarına.
Bye bye.
El salla arkadaşlarına.
Bye bye.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Hadi Elif yürü. Elif Hira yürüsen anneciğim. Yürü hadi yürü, koş biraz koş. Hadi koş koş koş. Bugün hava çok güzel. Koş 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 koş. Neden yanıma geldin?
Yanıma derdim.
Neden? Bana bak. Bana bak, neden geldin? Yürü. Yürü, çocuklar sana ne yapacaklar? Yürü.
Arada bir de bize el salla yani. Hani el salla.
Yaptım.
Neden yaptın?
Yaptım.
Ama hasta değilsin ki sen, niye öksürüyorsun? Hadi yürü. Koş biraz. Koş, enerjini at biraz. Hadi bakalım.
Çok enerjiyim.
Çok mu enerjiksin? Belli çok enerjik oldun. Güneşli havayı görünce kendinden geçtin Elif. Hadi. Yürü bakalım, yürü bakalım. Koş, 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 koş bakalım. Yürü bakalım, yürü bakalım. Koş, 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 koş bakalım. Elif Hira. Elif Hira. Biz bugün markete gidiyoruz arkadaşlar. Belki parka da gideriz, belli olmaz. Elif Hira. Elif Hira. Elif Hira. Yürü bakalım hadi. Gel buraya, yola çıkma. Sakın yola çıkma, arabalar geliyor. Sakın, hadi yürü. Yürü yürü yürü. Kaldırımdan yürüyeceğiz, tamam mı? Evet, yola çıkmıyoruz. Çünkü arabalar geliyor. Ezilebiliriz. Arabalar bize çarpabilir. Yavaş yavaşla. Yavaşla. Elif Hira bak burada ne güzel çiçekler açmış, görüyor musun? Bak ağaçlarda çiçekler var bir sürü. Gördün mü?
Evet oğlum.
Yaz geldi artık değil mi? Artık yaz gelmiş. Çiçekler açmış.